Merhaba çocuklar. Evet, sizinle birlikte bugün bir etkinlik daha yapacağız. Bu etkinliğimiz bir deney olacak. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler: süt, tabağımız, sıvı sabunumuz, kulak çöplerimiz, çok biraz fazla olmasına özen gösterelim ve boyalarımız. Benim parmak boyalarım vardı ve parmak boyalarımı bu şekilde sıvı hale getirdim. Sizin de bu şekilde sulu boyalarınızı sıvı hale getirip kullanabilirsiniz. Zaten neden, ne yapacağımızı birazdan göreceksiniz deneyin başladığımızda. Şöyle yapacağız. Sütümüzle bu deneyimizin adı süt ve sabun deneyi. Süt ve sabun deneyinin de şu olacak. Sütümüzün içine boyalarımızı koyacağız ve şekiller olacak. Ve sabunumuzu kulak çöplerine yapıştırıp birazcık böyle süreceğiz sabunumuzdan ve batırdığımızda renklerimizin kaçtığını göreceğiz. Haydi etkinliğimize başlayalım o zaman. Malzemelerimizi söylemiştim. Sütümüz olması daha önemli. Süt de daha güzel görünüyor. Şöyle sütümüzü döküyorum. Evet. Ve şimdi kulak çöpleriyle renklerimi böyle damlatıyorum. Dilerseniz böyle dökebilirsiniz de. Bakın. Ben 3 renk kullanacağım. Siz daha farklı renkler kullanabilirsiniz. Evet, pembe, yeşil ve turuncu rengi kullanmak istiyorum. Daha turuncu rengi biraz daha sıvı koyayım. Turuncu sanırım rengim biraz az oldu. Böyle karıştırıyorum. Bakın şimdi hemen şöyle renkleri gördünüz. Sıvı sabunumdan sıkıyorum. Güzelce şöyle elimle yayayım. Ve bakın daha değdirmeden bile kaçış sağlanabiliyor. Bakın istediğim şekli yapabiliyorum. Bir daha deneyelim. Bunu atalım, farklı deneyelim. Hemen burada sabunum var. Bakın sabunum düştüğü zaman bile hareket ediyorlar. Dilediğiniz şekilleri bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın biraz önce hepsi birbirine böyle değişikti. Şimdi renkler hepsi birbirine karıştı değil mi? Demek ki neymiş? Sabun, boyaları. Bakın. Ayrıştırıyor, hemen farklı şekiller yapabiliyorsunuz. Haydi bakalım siz de bu deneyi deneyip bana bir video, bir fotoğraf atmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.